Yeni nesil yüksek performanslı bu ultra büyük dev konteyner gemi OOCL'in filosuna katıldı. Çin tarafından inşa edilen ve İspanya adı verilen gemi deneme seferini başarıyla gerçekleştirdi. Yaklaşık 400 metre boyunda, 61,3 metre eninde ve kalıp derinliği 33,2 metre olan dev konteyner gemi, sahip olduğu 228 bin ton yüksek kapasitesiyle 24.188 adet standart konteyneri taşıyabiliyor. En son teknoloji ve yapay zeka ile donatılan gemi, enerji tasarrufu ve çevre dostu özellikleriyle de dikkatleri üzerine çekiyor. En ileri çevre dostu ve akıllı teknolojilerle donatılmış bu mega gemi, 2022 yılının Kasım ayında denize indirildi. Geçtiğimiz günlerde de testleri başarıyla tamamlandı ve OOCL'e teslim edildi.